Afiyet olsun. Al sen de al. Size de afiyet olsun. Hı. Sen de al. Heh. Sevda abla. Hoş geldin. Ali hocam dükkanda Sevda abla.
Bunu Ali'ye verir misin?
Sen neden vermiyorsun?
Ben senin vermeni istiyorum.
Küstünüz mü? Üzülme Sevda abla. İnsan sevdiğine küsermiş.
Ali nasıl? İyi mi?
İyi çok şükür. Hasta falan değil.
Olmasın zaten.
Ağlama Sevda abla. Bak senle kuşlara yem verelim ha.
Bir daha verdi. Ali'ye iyi bak, tamam mı? Onun yanından ayrılma. Ama söyle, sana sucuklu yumurta yapsın. Çok güzel yapıyor çünkü.
Sevda abla.
Ne oldu, niye ağlıyorsun? Yoksa Ali mi yol verdi?
Kimsenin yol verdiği falan yok. Ben ayrıldım. Hem Ali'ye kalsa o dünden razı.
Ne oldu? Hayallerin tatlı geldi değil mi? Sana söylemiştim. Ali'nin aklını bulandırma demiştim.
Sen neden hala Ali'nin aklını bulandıramıyorsun?
Anlamadım.
Nesini anlamadın? Sürekli Ali'nin etrafındasın. Sürekli yemekler yapıp götürüyorsun. İzin verse evinden çıkmayacaksın. Bunlara rağmen hala Ali'nin aklını bulandıramadın. Neden?
Ben senin gibi taktik maktik yapmam. Neysem oyum.
Ha o yemek taşıma olayları insaniyetten yani. İyiymiş.
Ayrılmışlar.
Hocam. Hocam. Hocam.
Hüdaverdi.
Sevda abla bunu sana vermemi istedi hocam.
Borcumun bir kısmı burada. Geri kalanını da en kısa zamanda ödeyeceğim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak lütfen. Sevda.
Kötü bir şey yok değil mi hocam? Sevda abla hep ağladı.
Ağladı mı?
Ağladı hocam. Ben de ağladım. Ali'ye iyi bak dedi. Söyle ona sana sucuklu yumurta yapsın. Çok iyi yapıyor dedi.
Sen nerede gördün Sevda'yı?
Bizim parkta hocam. Parka geldi.